Şimdi dikkat edersen o zaman il başkanıydım. Şimdi milletvekili adayım. Bir dahaki geldiğimde vekil olarak geleceğim. Hiç merak etme.
Ya hakkınızda hayırlısı.
İnşallah. Amin. O yüzden bak gel inat etme. Gel inat etme. Bu sefer bak gel şu kebanımızı cennete çevirelim.
Benim bir benim
Fabrikalar kuralım.
baş, baş, başkanım benim bir
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Hamdolsun. Ben Denizli köyünden emekli öğretmen Süleyman Hoca'yım.
Çok çok memnun oldum. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Hoş bulduk. İlçelerdeki doktorları getireceğiz. Tam donanımlı bir hastane kuracağız. Nüfusu artıracağız. Bura böyle gerçek bir ilçe olacak yani. Şimdi birazcık ilçeden geride kalmış. Önce burayı bir selamlayalım. Selamünaleyküm. Ya Mustafa abi. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Abdullah Akın. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sizleri bir selamlayalım dedik. Hastaneler, hastane kuracağız. Doktor getireceğiz, teçhizat getireceğiz. Siz buradan ta kalkıp şehir merkezine gidip tedavi olmak zorunda kalmayacaksınız. İnşallah okullarımızı da tam donanımlı hale getireceğiz. Tarımsal sulamaları da inşallah güneş enerjili, ücretsiz olarak kuracağız. Ve siz elektriğe de sondaja da para ödemeyeceksiniz. Şeker ithal ediyor, buğday ithal ediyor, nohut ithal ediyor, mercimek ithal ediyor. Biz ta bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Rusya'ya et ihraç eden bir memleketken şu an maalesef Türkiye'mizde et ithalatı yapılıyor. Mübarek aylarda etin kilosunu üç yüz elli liraya aldık ve etin kilosu her gün yirmi lira kırk lira artmaya devam ediyor. Adayı nasılsınız?
Evet abicim hoş geldin. İyi abicim çok şükür.
Hem dedik bir selamlayalım sizi, hem de bir isteğiniz varsa öğrenelim.
Hoş geldiniz abicim. İnşallah on dört Mayıs'tan sonra ne yapacağım?
Evet, peki. İlçelerimizde tarım ve hayvancılık çökmüştür. Devlet bir takım hizmetleri çekmiştir. Ve gördüğünüz üzere gençlerimiz işsiz ve uyuşturucu bağımlılığına düşmüştür. Bizim elimizdeki bir takım projeleri sizlere arz ettik. İnşallah şunun ben müjdesini vermek istiyorum. Biz ilçelerimizde bir kere tarımsal sulamaları ücretsiz bir şekilde kuracağız. Güneş enerjili olacak. İlaveten tüm tarımsal sulamaları bitireceğiz. Hayvancılığı ayağa kaldıracağız. Buraya madenlere dayalı tesisler, fabrikalar kuracağız. Hastaneleri tam donanımlı hale getirip doktorları buraya getireceğiz. Biz anımızda tarım ve hayvancılığı ayağa kaldıracağız. Tüm tarımsal sulamaları ücretsiz bir şekilde yapacağız. Güneş enerjili yapılacak. Sondajı da ücretsiz vurulacak. Elektriğine de para ödemeyeceksiniz. Ve burada kuru tarım değil, çeşitliliği çok olan su, sulu tarım yapılacak. Hayırlı pazarlar. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sizleri bir selamlayalım istedim. Nasılsınız?
Biz sizi sandıkta seviyoruz.
İnşallah.